Kaliteni arttırmak istiyorsan bunu yapacağım bak şimdi. Şöyle Play Store'ya giriyorsun, tamam mı? Sonra buraya giriyorsun. Buraya CapCut yazacaksın. Buradan zaten yükleyeceksin. Yüklendikten sonra açacaksın. Ben de yüklüydü bu arada. Sonra CapCut'a girecek. Şuraya Brawl Stars Brawl Stars Bonnie edit yazacaksın. Buraya Bonnie de yazabilirsin. Sonra buradan arayacaksın. En sevdiklerini. Sadece şu alttaki yalnızca metin olanlara dakika. Sadece alttaki şu yalnız metin olanlara tıkla. Yalnızca metin. Şunu da alabilirsin. Yalnızca metin, yalnızca metin. Bu yalnızca metinleri alacaksın. Bak buradan fotoğraf var. Fotoğrafı da şeyden yapacaksın. Pinterest'ten yapacaksın, yükleyeceksin. Buradan da fotoğraf seçeceksin. Bende full anime var. Sonra edit'i yaptın zaten, YouTube'a yüklemesini sen bilirsin orasını. Oradan bakarsın.